Herkese selamlar. Bugün H S R'nin iki nokta dört yama özetini hazırladım. Bu hafta biraz yoğun geçiyor, o yüzden azıcık yama özeti gecikti. Öncelikle ekrana yama kodlarını koyuyorum. Çok kısa süreleri var. Hızlıca kullanın. Karakter bannerlarıyla da başlarsak ilk phase'de Yunli ve Huohuo bizlerle olacak. İkinci phase'de ise Jiaoqiu ve Sparkle geliyor. Yenilik olarak da aynı Trailblazer'daki gibi March yedi içinde bir pet geliyor. Bu pet Hunt Pet olacak. Bu Hunt Pet'ini de iki nokta dört görevinden açarak elde edebileceğiz. Ayrıca görev demişken de Jingyuan'ın olduğu gezegende ara hikayemiz var bir tane. Tabii ki Trailblaze görevi olarak. Ve bu bölgede yine yeni haritalarda bizleri bekliyor. iki nokta dördün etkinliklerine gelirsek March yedinin yeni petindeki Eidolon'ları alabileceğimiz bir etkinlik geliyor. Bu etkinlikte böyle manga hazırlamalı bir etkinlik olacak. Diğer bir etkinliğimiz artık H S R'nin maskot rolünü Pompom'dan çalan Trashcan etkinliği. Bu etkinlikte de onları bulup fotoğraflarını çekeceğiz. Bundan bağımsız olarak benzer bir etkinlik daha var. Klasik savaş etkinliği, fakat savaşta Trashcan'ler bize yardım ediyor. Ayrıca her yamayı taçlandıran günlük giriş ödülleri ve çarpı iki ödül etkinlikleri de olacak. Son olarak da yama iyileştirmelerine gelelim. Kısaca reliklere yine bir özellik geliyor. Relikleri filtreleme ve toplu kitleyip eritme tarzı küçük iyileştirmeler. Ayrıca karakterlerin artık relikleri seçim kısmında önerilen setlere göre sırasıyla en üstte yer alacak ve relikle ornament kastığımız kısımlarda artık bu set kime gider diye görebileceğiz. Ve son iyileştirmemizde etkinliklere artık girerken bir erken erişim seçeneği göreceksiniz. Yani bazı görevleri yapmadan etkinliğe erişim sağlayabileceksiniz. Kapanıştan önce de şöyle bir duyuru daha var. Bunu gördüğümde evde çığlık atmıştım. H S R ve Fate bir collab yapacakmış ve önümüzdeki yıl iki bin yirmi beş yaz aylarında bu collab gelecekmiş. Seriyi aşırı derecede seven biri olarak bu haber beni cidden çok mutlu etti. Evet, özetle iki nokta dört yaması da bu şekildeydi. Bu yama birazcık böyle sakin geçecek gibi. Tabii benim de işime gelir. Bu aralar bayağı bir yoğunum. Sizin yama hakkındaki görüşleriniz neler? Fate serisini izlediyseniz haber sizi mutlu etti mi? Yorumlar kısmında paylaşırsınız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.